Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kübra. Bugün size ufak tefek aldığım ürünleri göstereceğim. Çok gold sevmiyorum dedim. Aynı zamanda çok pembe ürünleri de sevmem. Ama bugün göstereceklerim ürünlerin içinde 3 tane pembe ürünüm var. Neden böyle oldu ben de anlamadım. Herhalde başka renk seçeneği olmayınca zorunlu olarak alıyoruz.
3 mü? Havluları mavluları saymadık.
Havluları saydım işte.
<laughs> Saklama kabı da var orada.
Saklama kabı havlular bu. Saklama kabının rengi zaten maşallah.
2 litre saklama kaplı rende.
Şurada şey de var. İsterseniz açıyorsunuz hava alsın diye, isterseniz kapatıyorsunuz hava almasın diye. Rende yaparken altına ne koyayım diye düşünme derdini kaldırmış adamlar. Bence güzel.
Kullanışlı.
Evet. Zaten bunun hakkında annemle tartışmaya girdik. Nereden aldık diye. Ben A101 diye inat ediyorum, o BİM diye. Hangisi doğru bilmiyorum.
Şoktur o zaman.
O da olabilir. Ama bunu geçen sene almıştım. O yüzden hatırlamıyorum.
Aynen. Ama BİM'di sanki.
Hadi, tamam hadi bakalım. Şimdi diğer bir pembe ürünümü gösteriyorum.
Oo.
Şimdi çoğalacaklar. Eve geldim 1000 tane oldu.
<laughs> Bunlar yani böyle pembe olduğuna <laughs> bakmayın.
Bakın.
<laughs>
Açıyorum açıyorum bitmiyor.
Ay.
<laughs>
Çok iyi. Bunları teyzem Almanya'dan getirdi. Yani bildiğiniz tapır aslında. Tapır. Tapır.
Bunlar tapır.
Tapır değil mi bunlar da? Ya da tapır mı?
Aa, bunlar tapır değilmiş. Annem oradan <laughs> idarede bulundu. Bunlar tapır değil.
<laughs> Ama tapır muadili diyebiliriz. Yani Almanya'nın tapırı denilebilir aslında. Böyle iç içe iç içe.
Almanya'da da tapır var.
<laughs>
En son gülme krizinden sonra tekrar sizlerleyiz arkadaşlar. Bir ilkokul esprisi yaptım ama kardeşim <laughs> burada gülme krizine girdi. O yüzden videoyu kapatmak zorunda kaldık. Bu 5 adet. Teyzem bunu Almanya'dan getirdi ama bunun markası ne? Hiçbir bilgim yok. Şimdi sorarsam da kadın bilebilir mi onu da bilmiyorum. Her boyu var.
Ama çok kullanıyor bunu ya. Anneme de getirmişti mavisi falan. Çok kullanışlı bir de. O kadar kaliteli ki anlatamam.
Anneme niye mavi, bana niye pembe anlamadım teyze. Bilmiyorum. Bu videoyu izleyince konuşuruz.
<laughs> Başka pembeden devam ediyor muyuz?
Yok, onlar en son.
Tamam.
O başka pembeleri en son getirdim.
Mutfak eşyalarından mı devam edeceğiz o zaman?
Aynen.
Tamamdır.
Sırayla elime ne geliyorsa buradan.
Tamamdır.
Şimdi kahve yanı su bardağı mı dersin? Kahve tarzı, kafeterya tarzı bardak. O açılmadı. Ah, vakit kazanmaya çalışmıyorum. Video uzamasın diye değil yani bunlar. <laughs> Şöyle. Annem almıştı bunu da. Bunu da Paşa Bahçe'nin.
Elin niye siyah?
Kömür attım onda. <laughs>
<laughs>
Bu sefer de bir kömür vakası yaşadık. Ya kardeşim yine yansın gülme krizine girdi. O yüzden kapatmak zorunda kaldık. Kusura bakmayın. Yeniden başlattım. Bu videoda bir şey var. Hayırlara vesile olsun. Sürekli gülüp duruyoruz her şeye. Şimdi size saklama kaplarını göstermek istiyorum. Bu büyükler. Bundan 6 tane var bende. Çok kolay açılıyor. Güzel kapanıyor. Hava almaz.
Vakumlu zaten onlar. Onları Trendyol'dan aldım.
Evet, bunlar vakumlu.
Bu büyükler 3 3 6'lı aldım. Bir de bunların küçükleri var.
Küçüğünü de göstereyim.
Küçükleri set halindeydi. Bunlar 12'liydi.
Şöyle.
Bunları da 12'li olarak aldım.
Bunları baharat. Ben tezgah üstünde baharatlık sevmiyorum.
Aynen dolap içi olarak. Şu 6 tanesi ne kadardı?
Dolap içinde. 6 tanesi 50 küsüre aldım. Bunları
Yok 60, 70, 60 falan. Bu da 95 lira falan da 12 tanesi.
12 tanesi ama.
Aynen. Ama camı falan çok kaliteli. Üstü şey yani mantar değil.
Bence kazıklandık. Annem Bandırmadan 5 liraya aldı tanesini.
<laughs> Ama mantar değil bunlar. Anneminki de değil ama olsun. Kazıklanmadık.
Olsun hadi. Neyse kazıklanmadık diyelim.
Öyle.
Bunu çok sevdiğim Fehime teyzem var köyde. Ta bana yıllar önce almış. Şöyle.
Çok tatlı ya.
Çok güzel bu.
Çok zarif üçlü tabak.
Kullanırım. Fehime teyzemiz de çok kibar ama.
Servis tabağı diye.
Bunlar güzel.
Bunlar artık Trendyol'da falan da var yani. Hatta Zeyve olarak aratsak buluruz. Ki ben bunun altına da yine linkleri eklerim.
Sen anlatırken ben de bekletmemek için diğer ürünlerini hazırlıyorum.
<laughs>
Altta kalmış. Hemen gösteriyorum.
Bunu nasıl aldım ben çok şaşırıyorum hala, biliyor musun?
Neden?
Ne bileyim böyle çok güzel tabii ki de.
Yeni gelin şeyi mi?
Aynen senlik değil. <laughs> Papatya desenli, porselen, yağdanlık.
Bilmiyorum. Ben bunu yine tezgah üstünde kullanmam ki ama.
Sen bunu 20 liraya mı almıştın? Kutuda öyle yazıyordu sanki.
Ben bunu ya 20'ye ya 25'e aldım, 20 liraya almışım.
Çok tatlı. O kadar güzel ki.
Bunu Bandırmadan almıştım.
Bir de vakumlu burası. Yine çok kaliteli. Çiçek desenli.
20 liraya olacak kalitede.
20 liraya porselen alabilir misin?
Alamazsın. Bu demek ki porselen değil, seramik.
<laughs> Ay.
Yasemin'e başlayan bir şeyler oldu ama hayırlı olsun. Yani bilmiyorum. En çok sevdiğim şeylerden biri. Ama bak uyum yapmışım, görüyor musun?
Evet. Bir de onun başka bir şey daha vardı. Papatya desenli biz bir şeyler daha aldık.
Bu patatesten de başka bir şey almadım. Uyduruyorum.
Kek kalıbın var. Olsun papatyalı.
Kek kalıbı.
Bu üçlü seramik sufle kabı olarak geçiyor. Bunlar çok güzeller bu arada. Gerçekten çok güzeller.
Ben çok ses yaptım yanlışlıkla galiba.
Olsun. Bunları şeyden almıştık değil mi?
Şöyle.
Züccaciye'den.
Evet. Annem bundan kendine 3 tane aldı. Bana böyle altılı yaptı.
6 tane set. Çok tatlı.
Sen anlatırken ben arkada yavaşça başka kutuyu açayım. Anlat onları. Neyini anlatacaksın bunu?
Evet anla. <laughs> Evet bu kadar.
Çünkü bunun açılımı uzun sürüyor. Tamam hadi açayım. Açarken.
Damacanaya benziyor ya. Baksana. Öndeki resmi çok komik. Neyse. Vay, böyle de koyanı görmemiştim ya. Kır.
Ben etrafta çok ürün olmasını istemiyorum. Ne olursa her şey dolapta olması lazım ama bunu masanın üzerine koyarım. Anne bunu anlat, nasıl koyacaktık? Sen diyordun altına şunu koyacaksın. Oh.
Ben kuru meyve isterim onunla.
Duymuyoruz ama.
Ben olsam senin yerine kuru meyve koyardım.
Tamam, kuru meyve koydum.
Yani tabii ki birine kayısı, incir,
Hepsini mi kuru meyve koyayım? İncir yiyor mu ben?
Çok tatlı.
yemen gereken bilmem ne benim.
Cam kapaklı. Şöyle. Şöyle. <laughs> Biraz parmak izi oldu ama olsun artık, yapacak bir şey yok.
Yiyeceksin yani.
Çeyiz dizerken yıkayanların ellerini sağlarız.
Şöyle. 3 katlı. İşte bunun içine kurabiyelik falan da koy, kurabiyelik diye geçiyor ama senin çok var.
Ya ben olsam kurabiyeliğim var ama. Benim başka. Evet. Ya ben bunun içine badem koyarım. Ondan sonra ama kavrulmamış
Fındık, fıstık.
Kayısı, hurma.
badem. Kayısı, hurma koymam canım. Şey koyarım.
Hurma yemiyor ablam.
Hay hurma yiyorum ben.
Aa.
Allah Allah ya. 18 yıllık kardeşim beni tanımıyor ya. Yazıklar olsun.
Püh bana.
Videodan çık.
<laughs> Tamam o zaman.
Zaten parmağımı sıkıştırdığım, nasıl sıkıştırdığımı soracağınız bir şekerlik.
Kristal. Ya şunun güzelliğine bakın. Böyle güzel bir şey olabilir mi? Sen nesin? Kraliçe falan mısın? Sarayda mı yaşayacaksın?
Ciddiyet.
Bunu, bu kapağı bunun içine sıkıştırdı.
Evet, şöyle sıkıştı.
Yanma yine sıkıştırdı.
<laughs> Göstereceğim ben. Bak yine sıkışıyor. Heh, sıkışma. Ama çıkmadı 5 dakika ya. Ama güzel ya.
Çok tatlı.
Deseni falan her şeyi çok güzel.
Tam saray şekerliği.
Evet. Şimdi bıçaklarım.
Gelelim ganimetlere.
Nasıl saydım o?
Bunlar o kadar güzeller ki kullanmayan varsa gerçekten şiddetle tavsiye edip öneririz.
Ay, güzel durmuyor böyle. Şiddetle tavsiye edip öneririz. Edebiyat hocanla konuşacağım. Nasıl olsa benim de hocamdı.
Bunlar SOLİNGEN bıçaklar. Meyve bıçağı diye geçiyor ama inanın meyve dışında her şeyi yaparsınız yani.
Meyveyi de çok iyi kesiyor. Her şeyi çok iyi kesiyor.
Yok, meyve kesmeye harcamazsınız bunu yani, o kadar iyi.
Yani börek bile kestik biz bunu.
<laughs> Karpuzu denemedik galiba, değil mi?
Karpuzu da keser bu. Ama kısa kalır işte.
Biz bunları Bandırma'da, neresiydi orası abla?
Anne. <laughs> Neresiydi bu Bandırma'da satılan?
Ben de dükkanın adını bilmiyorum ama artık çoğu dükkanda var.
Tamam.
İşte bunlar Trendyol'da yani bu altılı set artık almış başını gidiyor. 60 liralar, 70 liralar falan. Biz tanesini 6 liraya almıştık.
6,5.
6,5 <laughs> Pardon, 6,5'a. Ama yani öyle bir kalite yok. Gerçekten. Şiddetle tavsiye ediyorum. Ama Trendyol'da da en ucuz linki bulup ekleyeceğim. Bu arada indirim sayfam da var zaten.
Kendi reklamını yapmasan olmuyor. Burası benim alanım. Lütfen. Ve diğer bir ürünümüz. Tefalin.
Tefal.
Ama
Pişince zaten şu kırmızı bölgesi renk değiştiriyor. Bunu herkes biliyordur. Daha koyu bir renk oluyor. Bu ne tavası olarak geçiyordu? Wok tava olarak mı geçiyordu? Yok, normal tava olarak mı geçiyordu? 28 santimlik.
Cook and clean'di.
Cook and clean olarak geçiyor yani. Şöyle.
Bilmiyorum ben bunların.
Sos tavası gibi aslında şey, hani büyük böyle makarna yaptığın sos tavası oluyor ya, ona benziyor.
Ben bunların hep aynen. Aynen şöyle şöyle yap.
Aynen aynen.
Ben bunları ne pişireceğimi bilemiyorum ama aldım.
<laughs> İsraf. <laughs>
Ablana da israfçı demezsin ama.
Müsrif.
Ablana müsrif demezsin ama. Bilmiyorum ne pişireceğimi.
Çok güzel ama.
Baktım herkes alıyordu. Dedim ben de alayım. İlla kullanırım bir şekilde.
Aldı işte.
Aldım. Olsun. Şimdi son mutfak ürünü geçeceğim.
Buna aşığım. Yani Sigma'yı bilenler vardır belki ama
Çerezlik. Böyle şu rengi.
dışını göster. Dışı daha metalik, içi daha cam rengi. Bunlar 3 renk, altılı böyle çerezlik. Her rengi o kadar güzel ki içi de desenli. Dışı şey bu arada pütürlü kabarcıklı desenli yani.
Ama içi öyle değil. İçi dümdüz.
İçi dümdüz aynen.
İçi dümdüz, dışında dokuma var.
Dışına kabartması var yani öyle.
Bu da bitti.
Bu da bitti. Aman kırmadan kaldıralım.
İnternette falan da Trendyol'da falan da bunlar artık çıkmaya başladı. Biz Ev Kur'an'dan almıştık bunu. Sigma koleksiyon diye. Ama çok kaliteliler.
Şimdi iki tane mutfak havlusu göstereceğim.
Daha fazlası var ama onlar meydanda değil.
Annemin yine bir takıklığı var. Mutfak havlusu. Herhalde bir 50 tane mutfak havlum var. Nereye yerleştireceğim ben? Nereye sığacağım bilmiyorum. Herhalde bundan 3 tane aldı.
Her zaman BİM'e geliyor, A101'e geliyor, Şok'a geliyor.
3 tane falan var bundan.
Şunlardan bir sürü var evde yani. Artık.
Bunlardan 2 tane var.
Yeni geleyim.
Bilemedim yani. Hem yeni gelin gibi oldum.
Şunlar çok güzel. Ama bunun da rengi çok minnoş ya. Ne yapacağım?
Ya onun rengi güzel. Onun sıkıntım yok. Şimdi yine pembeli ürünlerimden göstereceğim. 2 tane havlumda pembelik var.
Önce tekleyeyim ya göstereceğim.
Önce tekliği göstereceğim. Şöyle. Bunun kutusu falan hiç güzel değil. Zaten kaymış. Şaftı kaymış.
Bunu nereden almıştım?
Bunu annem BİM'den almış. BİM aşığı annem.
Ama bu arada çeyizinin başlangıcında ve büyük bir kısmında BİM çok işimize yaradı.
Tabii canım, Tefal'in o tavaları internette 140-150 lirayken BİM'e 80 liraya geliyordu.
Şu an 250, geçen gün bile 80 liraya geldi mesela.
Evet. Ama bu çok güzel. Yumuşacık.
Dokusu falan şey böyle. Ay çok yumuşacık.
Ve
Püsküllü. Deseni var mı bu tarafında?
var da ben desen sevmediğim için desensiz tarafını gösterdim.
<laughs> Seni ifşaladım. Çok güzelmiş gerçekten. Güle güle kullan canım.
Ve şimdi diğer havlumu göstereceğim.
Bu daha yeni geldi kargomuz.
Ama bu kadar mı yumuşacık olur?
Trendyol büyük indirim var demiştim. Oradan aldık. Gerçekten.
O kadar yumuşacık.
Yani kadife gibi duruyor, pofuduk gibi duruyor. Ama bozma, hiç bozma yani.
Yani işte bu. Yine pembeli olanlar bu.
<laughs> O kadar güzel ki bozma.
Bakayım açsam nasıl? İyi, sıkıntı değil. Katlarız inşallah. Bu ne?
Ne?
Burada bir şey var. Aa. Anne defolu. Çabuk iade talebini oluştur. Bunun bak burada bir noktası var.
Lekesi var.
O kadar.
<laughs>
Nazar değmez. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah başka çeyiz videoları da yükleriz bu kanala.
Zaten çeyiz videolarından yürüsek bir 100 video çıkar herhalde.
Yok o kadar da abartma sen de canım. O kadar da değil canım.
Kaç çıkar?
10 tane çıkar.
10.
Çıkar ya, bilmiyorum işte, çıkar bir şey çıkar da ne kadar çıkar nereden bileyim. İndiremiyoruz hepsini ki hep sürekli. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük göstereceklerimiz bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Kardeşim birazcık çok güldü ama onun kusuruna bakmayın. İnşallah bir daha çeyiz videosu yükleriz. O zamana kadar görüşürüz.
Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar.